Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? Keyifler nasıl? Şöyle bir ineceğim. Hop tamam. D P. D P evet arkadaşlar biraz ağır bir silah. Şöyle vektörü alayım. Bunda şarjörü yok. Hallederiz hallederiz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz bu arada. Çok teşekkür ediyorum beğeniler için şimdiden. Evet vuramadık. A K'yi dur dur. Hallederiz. Alırız alırız. Bir dakika. Lan dur. Oğlum. Bak ya. Ulan oradan gitti adamı öldü. O kadar da vurdum adama. Dayıoğlu sen ne yapıyorsun? Hop tamam. Ver şunları. Ver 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 şunu at. Arkadaşlar burası niye böyle az kişi? Normalde bayağı bir kişi geliyordu. Hazır burayı az bulduk. Şöyle sağlı sağlı dalacağım arkadaşlar. Bas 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 bas. Oo yedim biraz. Sıkıntı yok. Hala hayattayım. Baygın var. Hop bu da baygın. Aldım. Aman aman aman. Lan. Ne çalıyorsun lan? Gerçi benim kilim değildi o ama gene de gördüğüm için benim sayılırdı. Alırdım ben onu. Sollu geliyor, sollu geliyor. Şuraya geçeyim. Tamam. Şöyle üstten. Bak geçen gün böyle ölmüştüm. Bak sakın oynama bu sefer. Önümde. Aha. Nereye lan? Bir dakika. Ya adam ne yaptığını bilmiyor. Ben ne yaptım bilmiyorum. Yandı mı? Oo yanıyor. Yanıyorsun Fuat abi. Tamam. Birebir. Arkadaşlar. Vallahi var ya bitmiş bile ha burası. Burası bitmiş ya. Bir dakika şunu vuracağım. Aa evde de var. Dur dur. Hah. Tamam çektim. Daha araba geldi. Tamam. Arkadaşlar galiba burası karışıyor. Vaziyet alın. Şöyle bir kit alayım ben. Yavaş yavaş sakin sakin. Oh bunları da ver. Bu adam beni arkadan vurmaz inşallah. Şöyle bir geçeyim. Araba nereye geldi? Aha sağda. Aman aman aman. Şöyle geçeyim. Gördüm. O canı az. Gel buraya. Kırmızı şortlu. Lan. Baygın. Abi bu adam ne yapıyor arabayla? Tur atıyor ha. O. Hayır hayır oraya inme. <laughs> Aga be. Topuklarını yere basamadan öldü. Arkadaşlar şöyle ortayı bir açalım. Soldan sıkanlar var. Oraya doğru gideceğiz. Bu arada birazdan yine mumya seti açacağım arkadaşlar. Normalde kendi hesabımı açmamıştım biliyorsunuz. Ee, Deniz'in hesabını açmıştık. Groza verdi. Oo, adam yakın. Bu hesabımızda da artık bir mumya seti olsun. Vallahi olsun ya. Maviyi çıkarırsam iyi olur. Gerçi bu hesapta sarı ve beyaz da yok. Hangisi olursa güzel olur ya vallahi. Yakın adam. Oo, bunlar iki kişi. Şöyle bir inelim. Baygın. Ay. Oo, bir dakika. Burayı yanlış duymuşum. Burası tek. Kardeşim hiç öyle dönme. Çekeceğim. Nerede bu? Buna sıkıyorlar ha. Nereye gittin lan? Bayılttılar mı acaba? Aha. Seni gidi seni. Nasıl bakıyor sinsice oradan? Bak burası iki. Burası iki de. Bayılttılar mı? Allah. Oğlum o nasıl geliş lan? Aklımızı aldın ya. Bu adam muhtemelen baygın arkadaşlar. Ayak izi de çıkmıyor haritada. Kim bilir nerede var ya. Burada mı acaba? Yo. İleriden sıkıyorlar. Aa. Lan gördüm. Ana bot mu? Bota bak nereye sıkıyor. Gel buraya gel. Tamam arkadaşlar, demek ki diğer adamı vurdu o ağaçtaki adam. Bu bot da arada bir yere saklanmış. Şimdi temiz burası. Şu aşağıdan buggy'yi alacağım. İleriden sıkanlar var. Oraya doğru gideceğim. Sol taraftan. on iki kill'deyiz. elli üç kişi var. Güzel. Bas. Evet araba burada. Lan. Oy. Vuramıyordum az daha. Vallahi vuramıyordum. Ya vektörle giden arabaya biraz zor arkadaşlar. E, M dört Groza falan biraz kolay oluyor da vektör yakın temas silahı ya direkt. Burada başka yok sanırım. Arkadaşlar karşıdan fişek atmışlar. Military tarafında. Köprüyü geçebilirsek o fişeğe basacağız. Geldim geldim. Şu tepeye bir çıktım mı orayı net görürüm bence.
Aman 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 aman. Çukur varmış. Aha. Aga be. Adamı en mutlu anında vurduk. Tam drop'a bakacaktı. Ama buradan oraya da araba sesi duyulur. Duymadım acaba? Şu fişeği alayım, belki bir yerden falan böyle mermi gelir üstüme. M G alırız. Alırız abi. Groza M G ikilisi. Şu an felaket bir şey olduk. M G Groza. Vallahi var ya, ben bu silahlarla her yere dalarım abi. Hazır olun, kemerleri bağlayın. Oo, bir dakika. Canavar gördüm. Canavar. Selamun aleyküm. Aa. Seni gidi seni. Köprü mü tutacaksın? Sen de mi tutacaksın? Adamlara bak. Köprü tutuyorlar. Bunlar militer ekibi olabilir arkadaşlar. Bunların lootu da sağlamdır. Belki bunlar da bir A V M, A M R bir şey bulmuş olabilirler. sekiz x. Ah be. Kar doksan sekiz. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Yok. V S S. Sıkıntı yok ya. Silahlarımız güzel. Bas abi. Aha. Dinozor uçuyor. Kardeşim sen öldün. Aga be. Şöyle havada bitiremedim. Tamam, çekeceğim onu. Aman. Hayır. Ay. Üf. Oo. Gelme gelme gelme, geri dön. Geri dön, vallahi indiririm ha. Geri dön. Bu arkadaşların gitti artık. Onları unut. Unut bunları. Şu balkonluya doğru bir basacağım arkadaşlar. Şöyle. Baygınımız ne oldu? Aha, burada. Kaldırmış. Tamam, şöyle bin I Q hareketlerimizi bir kullanalım. Şöyle. Yo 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 yo. Sağ var. Şuradan tekrar. Ay. Hadi. Araba geldi sola. Ama bak. Ya bakmıyor ki. Aldım. Aman aman aman. Mermim bitti. Tamam. Bir dakika, karşıda da var. İnşallah bomba yemem. İnşallah bomba yemem.
Aha, o da çekiyor. Hayır. Hayır. Ay canı çok az. Üf, çok iyi geldim. Ay ışık hızı. Ah. Sen şunlara bak. Baygın. Bir tane daha var. Bir dakika bir dakika. Bombam var. O M yirmi dört atıyor. Sakın çalma o kili. Sakın. Sakın öyle bir şey yok. Tamam, kill aldık. O evde bir tane daha var. Muhtemelen canı azdır arkadaşlar. Şu köşedeydi zaten. Ayak sesi duymadım. E? Lan nereye gittin? Aa, burada olması lazım. İki kişi değil mi? Allah Allah. Tamam, karşı var da. Oraya çok da dalmak istemiyorum şu an. Zaten oradan çıktım. Oo, misafirlerimiz var. Gel gel gel. Bunlar intikamcılar. Hoş geldin. Ne güzel intikam aldın. At bunu. Bu kalsın. dört x M G takıyoruz arada bir arkadaşlar. Yalnız orada bir şeyler oluyor ha. Ben oraya gitsem mi ya? Valla bence gidelim. Hadi gidelim ya. İki saniye bir bakıp çıkacağız. Bir arkadaşa bakıp çıkacağım. Şöyle sağlı ortaya doğru bir giriş yapacağım. Hop. Tamam. Aha. Aga be. Adamı loot'un üstünde yakaladık. <laughs> Neyi varmış acaba? Adam bir türlü vazgeçemedi loot'tan da. Bu ne oğlum? Neyi loot diyordu ki bu? Bir şey de yok adamlarda. yirmi üç kill'deyiz. on bir kişi var. Sayı güzel. Kill sayımız güzel. onunu vursam otuz üç kill'le win. Bence on numara. Ve buradan oğlum her yeri kapatmışlar ya. Şuradan çıkayım. Arkadaşlar bir fişek alacağız. Önümüzde de drop var bu arada. Bir dakika. Başka bir şey. Gerçi her şeyimiz var ya. Kask, yelek bile sağlam. Ne oluyor lan? Bir dakika. Aha. Seni gidi seni. Ben de bu ses ne diyorum?
Evet. Nereye gideceksin? Oo, buranın üstüne değil. Hayır hayır. Hayır, öyle bir şey yok. Hayır. Hayır. Öyle bir şey yok. Daha fişek atacağım ya ben buradan. Oraya çıkıp bela olacaksın değil mi bana? Şimdi arkadaşlar. Bak. <laughs> Adamı kendi silahıyla bitireceğim. Şimdi bende o yetenek yok. Önce bir etrafını kontrol edeyim ama. Aynısını biz de yaşamayalım. Havada bizi de vurmasınlar. Tamam, buralar boş gibi. Evet. Önce buraya gir. Karşıdan adamlar sıkıyor. Yalnız var ya, ben bu tepeden bir de fişek attım mı? Efsane olur biliyor musunuz? Bak bak bak, tepede beni bekliyor. Aga be. Şu an nasıl üzülüyordur biliyor musunuz? Adam beni benim silahımla vuruyor diyor. Şöyle fişeği atayım. Sonra şu ileriye bakacağım. Hop. Hadi herkes buraya gelsin. Bence burada olduğumu tahmin edemezler ha. Oo. Nereye gidiyor? Balkonuna mı geçecek? Evet evet evet. Lan. Tamam, şuradan sıkarım. Ha, drop'u alacak. Ay. Mermiler ne güzel gitti öyle ya. Dümdüz. Vallahi dümdüz. Drop'umuz geldi. Arkadaşlar mecburen aşağı ineceğim ya. Vallahi kimsenin geleceği yok. Şöyle bir A V M ya da A M R çıkarsa oynayabilirim. Vallahi oynarım. Oynarım oynarım. Groza'mız kalsın. sekiz x'imiz var. Şöyle dört x üstümüzde kalsın. Bayağı bir mermim var. Drop var burada. Avuk. Yok abi, kalsın bu da. Hiç kombini bozmak istemiyorum. Adamları bulamadık. Oo, benzin. Hayda. Ben hiç bakmamıştım benzine. Neyse tamam, şurada motor var arkadaşlar. Motoru alıp güzel bir araba bulup yolumuza devam ederiz. Son altı kişi. yirmi beş kill'deyiz. Burası ha boşmuş, tamam. Ben adam gördüm sandım. Bak hayır hayır. Ya yapma. Abi ne yapıyorsun burada? Arkadaşlar kobra yılanına yakalandık maalesef. Ya yapacak hiçbir şeyim yoktu. A M R'yi çekip tek atmak istedim. Yapamadım. Silah çekene kadar vurdu. Evet arkadaşlar, mumya setimle buradayım. Bir tane çıkarabildim. Sadece bunu alabildim. Önümde baygın.
Bu da baygın. Oo var ya, ben şimdi felaket oynarım abi. Sağımda bayağı bir kişi var. Gel lan buraya. Oo, pompalı var, pompalı var. Yemedim, yemedim, yemedim. Bunlar ne yapıyordu? Bunlar arkadaş mı, takım mı? Ne yapıyor bunlar? Bir dakika şöyle sağlı sağlı. Selamun aleyküm. Kardeşim mumya varken çok tehlikeli oluyorum. Söylemiş miydim daha önce? Karşıda. Şöyle, ha, yetişmedi, yetişmedi. Ama o canı çok az. Burada. Lan. Oğlum. Ne inat ettim be. Karşıda. Kilimizi aldık. Mermim çok az. Mermim sıkıntı. Birini bombayla uçurursam oynarım. Uçuramayacağız. Uçuramayacağız. Aldım. Bu da baygın. Bombam yok. Karşıda. Aa bak. Abi çok az mermi. Biraz yedi. beş mermi. Şunu değiştir. iki mermi önemli. Oynayacağım. Hadi. Oy son anda. Vallahi aldım. Mermi yok mermi. O diğerleri gelecek. Kilim çalındı. Bekle bekle. Ver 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 ver. Gelme gelme dur. Bir dakika gelme. Bir dakika şurada bir şey halletmeye çalışıyoruz. Enerjimi fullleyeceğim. Oo bomba. At at. Tamam şunu da basarsam. Bunlar benim içeride olduğumu düşünüyor şu an. Aa üste çıkıyor. Topuk topuk topuk. Kaç şöyle. Hayır dur. Ya geçtim. Sen al. Hayır ya buradaki vurdu. Lan savaş verdim resmen ya. O kadar da çaktırmadan enerjilerimi içtim. Geliyorum lan, bekleyin. Durun durun. Ben ne yapacağımı biliyorum. Hop. Şöyle. Tamam. E. E. Şimdi. Oha lan. Oy adam ne vurdu? Kardeşim sen bir öl bakayım. Canım az. Canım az, canım az. Vuracağım. Baygın. Oy tamamdır, tamamdır. Bir dakika. Lan düşmedi ya. Canı çok az ya. Oo gençler. Ne yapıyorsunuz ya? Şöyle birinizi bir kesmem lazım çünkü mermim yok. Vallahi yok bak, korkma korkma, gel gel. <laughs> Gel şimdi mermiyi aldım, bitireceğim normal. Biz öyle hak etmeyenlere yumruk atmıyoruz. Tamam arkadaşlar var ya on numara lootlanacağım. Kill sayımız da güzel. Şöyle. Bu arada balkon tarafından sıktı biri. M yirmi dört. Bu arada balkon tarafı hala sıkıyor. Orada bir şeyler dönüyor arkadaşlar. Evet. Oo, A V M. Ver bakayım. Mermileri de ver. sekiz x, altı x. Oh. Ben o balkonluya basarım. Vallahi dalarım. Dinomuz da yok. Sağa geçmişler galiba. Buradaki Dino'yu kim aldı ya? Ben uçtuğum zaman galiba Dino vardı. Yanlış mı gördüm acaba? Evet, evet. Buradaki herkes sağa geçmiş. Gördüm. Pıt. Sen bir yat bakayım. Oo, Dino geliyor. Dino geliyor. Geri bas, geri bas. Tamam, canı bayağı azaldı. Tamam, ölecek. Muhtemelen inecek. Oğlum in artık. Nasıl bir dinosun sen ya? Ha, bence inmiştir arkadaşlar. Bence inmiştir. Oraya doğru gideceğim. Bunlar kime sıkıyordu? Aha. Bir dakika. Buradaki adam buraya sıkıyordu. O önde de kutu var. Tamam. Bu adam birini vurmuş, birini baymış. Neyse ki bir tanesini biz aldık. Gördüm seni, gördüm. Hadi be. Bu yukarıdaki dinocular acaba bana pusu atmışlar mıdır? Şöyle koşsam, gitsem ölür müyüm? Ama red zone var. Şöyle bir evin içine saklanayım önce. Boşuna ölmeyelim. Araba da yok ya. Şöyle bir buggy magi bir şey olsa güzel olacak da. Aa, beleş komp buldum ha. Vallahi. Bas abi. Buradan çıkılıyor muydu? Şöyle çıkarız ya. Aa, bisiklet. Lan.
Oğlum ne yapıyorsun lan? <laughs> Adam bisiklet turuna çıkmış. <laughs> Şimdi ben bisiklet turuna çıkacağım. Vallahi ya arabam yok, bir şeyim yok. Tokilerle bisikletle basmamız yok mu arkadaşlar? Hiç basmadık ha. Vallahi Tokilere hiç bisikletle basmadım. Bak şöyle üst üste basınca arkadaşlar turbo modunu açıyor. Basılı tuttuğum zaman ama olmuyor. Şöyle zilimiz de var güzelinden. Eskiden iki elimi bırakıp sürerdim. Burada bırakılmıyor ama. Aa. Bir dakika. Bir yerden sıkıyorlar. Sol. Oha, buradan mı sıkıyorlar? Aa, dinomuz yıkılmış burada. Yıkmışız demek ki arkadaşlar. Bunlar onlar olabilir ha. Bak dinoyu bırakıp buralara doğru bir yere geçmiş olabilirler. Ne, neredeler? O kadar uzak geldik, silah sesi. Şu bir. Şu da iki. Niye havaya bakıyordu? Lan binsene. Hiç arkadaşlar hiç uğramayacağım. Çok da bir şeyleri yok gibiydi. Kaskları falan birdi. Evet, Tokilere dalıyoruz. Şöyle bir bakalım önce. Dur dur. Fıt. Aga be. Başka. Güzel. Şimdi basabilirim. İki baygın. Bas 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 bas. İki bayılttık. Kaldırıyor olabilir mi acaba? Direkt yukarıya molotof atacağım. Tamam. Aa bir dakika, ben on sekiz killdeydim. Biri direkt mi öldü? Buradakinin de ayak sesi yok. Buggy geliyor. Tamam, burası bitmiş arkadaşlar. Burası bitmiş de baygın nerede onu anlamadım. Sen nereye? Bak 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 bak. Aşağıdan gelen var. Bu da tamam. Ay. Aman aman aman. Tamam, sakin sakin. Güzel. Oh valla. İyi aldık ha. yirmi iki kill. Temiz. Oo. Önde adam var. Ha, molotofa bak. Şu baygınımızı da alayım.
Fişek. Gerçi bunda A V M var değil mi? Aman bakamadım. Şöyle. Hayır, zıplamadım ya. Yanlışlıkla zıpladım. Arkadaşlar vallahi bilerek yapmadım. Ya var ya, zıpladım, yanlışlıkla zıpladım. Normalde A V M'yi vurup eğilecektim. Adam beni göremeyecekti. Eğileceğime gittim, zıpladım. Allah'ım ya. Ya var ya, beleş maçı verdim yine. Şuraya bak. Daha yirmi beş otuz kişi vardı. yirmi üç killdeydik. otuz otuz beş kill olabilirdi var ya. Kaçırdık vallahi, kaçırdık ya arkadaşlar. Tamam, beğeni falan atmayın. Vallahi hak etmedik. Atmayın beğeni, tamam. <laughs> Bir şey demiyorum. Hata yaptık. yirmi üç kill, üç bin dört yüz on yedi hasar. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Yine de çok teşekkür ediyorum. Beğenip paylaşan, abone olan, destek olan herkese. Yarın yine yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.